Merhabalar, bugün Sancaklar Camii'ndeyiz. İlk girdiğimizde bize brüt beton, bir duvar ve yukarıdaki e, tüteklikli, aynı zamanda kırlangıç da denilen, Anadolu'da da sıkça görünen bir çatıya benzettik üst örtüyü. O karşılıyor ve aynı zamanda e, merdivenlerin genişlemesiyle birlikte buradaki safın bir devamı şeklinde bizi minbere ve mihraba doğru yönlendiriyor aslında. Peki bu yönlendirme nasıl oluyor? Bu da caminin etrafında süzülen o ışık perdesiyle birlikte yukarıda görülen açıklıklarla ışık e, süzülüyor ve aslında en çok ışık alan yer buradaki mihrap ve e, altı, karşıda gördüğünüz altı rıhtlı merdivende minber. Halıyla e, brüt betonun arasında yine aynı şekilde doğal malzemeler kullanılmış. Aynı zamanda şurada merdivenin devamında da bu renk ilişkisi kurulmuş. Akış var, bir devamlılık. Karşıda tek bir vav işareti görüyorsunuz. Bu aslında yapının iç mekanındaki tek bezeme unsuru burada.